Dostlar, CoverBros ürünümüzün uygulama biçimini göstereceğim size. Çok da sorulan, merak edilen bir konu. Elimizde ne var? P otuz Pro var. Edge ekran. Hem Edge ekrana uyumluluğunu da görmüş olacaksınız. Paket içeriğinde arkadaşlar ihtiyacınız olan her şey çıkar. Öncelikle şunu inceleyelim. Burada kartımız var. Uygulama kartı. Temizleme mendilleri mevcut. Bu kartla uygulamasını yapacaksınız arkadaşlar. Bununla da temizleyeceksiniz. Asıl ürünümüz de burada. Bunu çıkarmadan önce güzelce bir temizleyelim ekranımızı. Temizleme mendili tekli arkadaşlar. Bir defa kullanacaksınız. Islak gelir. Kuruyunca kadar bunu kullanabilirsiniz. Alkol bazlı bir mendil. İyice temizleyin. İç ekranları özellikle yapışması daha iyi olsun diye. Bu işlemden sonra uygulamayı yapabiliriz. Ürünümüz bu. Şimdi bu dört katmandan oluşuyor. Bu dört katmanı ayırmanız gerekiyor tek tek. Önce en alt katmanı ayırıyoruz. Şöyle dış kısmı bükerekten bunu ayırıyoruz ve elimize ürünümüz gelmiş olur. En alt katman hizalama için e, yapışkanlığı az olan bir bölüm. Defalarca kaldırıp hizalamayı yapabilirsiniz. Şeffaf olduğu için de görmenizi kolaylaştırır. Hizalama yaparken kamera bölgesi alt ve üstün iki üst tarafın, yani sağ ve solun eşit olduğuna dikkat edin. Şöyle altları da kontrol edersiniz. Diyelim ki olmadı, tekrar kaldırıp tekrar hizalama yapabilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Sanırım benim tamamlandı. Şöyle sağdan, soldan, şöyle alttan ve üstten kontrol ettiğiniz zaman eşit olduğunu anlarsınız. Bu şekilde gören arkadaşlarımız işte bu düz ekran yanları kapatmıyor falan diyebilir. Öyle değil. İçinde esnek bir malzeme var. O yapışacak. Sonra ellerinizle üzerinden geçtiğiniz zaman bu hem altındaki tozu almış olacak hem de kartla uygularken kaymasını engelleyecek. Burada işlemimiz bitmiyor. Çünkü işlemimiz devam edecek. Kartı kullanacağız. Daha sonra size göndermiş olduğumuz kartla uygulama yapacağız. Burası çok önemli. Önce bir tarafı kaldırıyoruz yarısına kadar ve kartla itiyoruz bunu.
Tek seferde bunu yapmaya çalışın. Sonra diğer tarafı yapacağız arkadaşlar. Şöyle ters çeviriyorsunuz burayı da. Bu sefer kartı biraz geriden alıp itiyoruz. Tek seferde yine uygulamasını yapacaksınız. Evet. Ortada çizgi oluşabilir arkadaşlar. Önemli değil o kadar. Bu çizginin üzerine geçebilirsiniz. Sonra ellerimizle yanları yapıştırıyoruz. <clears throat> Üstlerinden geçiyoruz her tarafın. Şöyle ortadan kenarlara doğru yapın ki baloncuk oluşmasın. Bu işlemi yapan arkadaşlar işte yanlarda boşluk kaldığı falan düşüncesine kapılıyor. Çünkü son bir katman var, onu kaldırmamış oluyorlar. Genelde sorun burada yaşanıyor. İşte ben yaptım, yanlarda boşluk kaldı. Bu ne biçim ekran koruyucu? Bu işlemimiz bitmedi. En son bir katmanımız daha var. Onu da kaldıracağız. Onu kaldırdığınız zaman altta tamamen yapışmış bir ekran koruyucu göreceksiniz. Daha sonra ellerinizle kenar kısımlarını düzeltebilirsiniz. Her tarafını yapıştırabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir baloncuk oluştu. Onu kartla düzeltebilirsiniz. Zaten küçük baloncuklar zamanla kendi kendine kaybolacaktır. Şöyle dışarı doğru itiyoruz baloncuğu. Evet. Uygulama bu kadar. Dediğim gibi küçük izler, balonlar, bunlar zamanla yok olacak. En fazla üç dört güne yok olur. Uygularken ortada çizgi oluşturanlar var. O çizgiler de iki güne kaybolur arkadaşlar. Uygulama çok basit. Tamamen kullanıcı dostu. Sizin toz bırakmanız, hava baloncuğu bırakmanız çok çok düşük bir ihtimal. Uygulama bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.